Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyada en çok konuşulan on dile yakından bakacağız. Bazı diller ait oldukları ülkenin nüfusundan dolayı en çok konuşulan diller arasına girmiştir. Bazı diller ise diğer ülkeleri etkilediği için bu listede yer almıştır. Peki hiç en çok konuşulan dilleri merak ettiniz mi? İşte bugün bu merakınızı gidereceğim. İşte dünyada en çok konuşulan on dil. onuncu dil Fransızca. Dünya üzerinde konuşulan en romantik dil olarak Fransızca ilan ediliyor. Konuşma açısından daha kibar ve kulağa hoş gelen bir dildir. Fransızca dili konuşan Fransa dışında Haiti, Belçika, Ruanda, Kanada, Kamerun ülkeleri de eşlik etmektedir. Durum böyle olunca ortalama olarak Fransızca dili konuşan yüz yirmi dokuz milyon kişi olduğu tahmin ediliyor. Üstelik toplam yirmi dokuz ülkede de resmi dil olarak kullanılmaktadır. Dokuzuncu dil Malayca. Malayca, Endonezya ve Malezya'da kullanılıyor. Fakat bu dil oldukça farklı lehçelerde konuşulduğu için tam bir rakam vermesi de bu nedenle zorlaşıyor. En yaygın olanı ise Endonezya lehçesi oluyor. Dünya üzerinde en çok konuşulan listesinde yüz elli dokuz milyon insan konuşarak dokuzuncu sırada yer alıyor. Sekizinci dil Portekizce. Portekiz oldukça küçük bir ülke olmasına rağmen dili oldukça yaygın olan diller arasında yer alıyor. İspanya ile arasındaki bağı kopararak on ikinci yüzyıldan itibaren bağımsız halde yaşıyorlar. En çok Portekizce dili konuşan yerler Brezilya ana dili olarak konuşmak üzere Mozambik, Macau, Venezuela ve Angola oluyor. Böylece dünya üzerinde yüz doksan bir milyon kişi konuşarak sekizinci sırada yerini alıyor. Yedinci dil Bengal dili. Bangladeş yüz elli milyona yaklaşık nüfusu ile en kalabalık ülke olmaya aday ülkelerden bir tanesidir. Bu nedenle burada kalan herkesin Bengal dili konuştuğunu düşündüğümüzde ortalama rakam iki yüz yirmi bir milyonu bularak yedinci sırada Bengal dili yer alıyor. Altıncı dil Arapça. Arapça dili uzun yıllar boyunca birçok ülkeye hakim diller arasında yer alıyor. Özellikle Orta Doğu'da Arapça dili konuşan ülkeler Suudi Arabistan, Mısır, Kuveyt, Irak, Lübnan, Suriye ve Ürdün oluyor. Bununla birlikte Kur'an-ı Kerim Arapça olarak yazmaktadır. Bu nedenle farklı ülkelerde de Müslüman olan herkes Arapça bilmektedir. Durum böyle olunca ortalama iki yüz kırk altı milyon insan Arapça dili konuşarak altıncı sırada Arapça dili yer alıyor. Beşinci dil Rusça. Gelişen teknoloji sayesinde Rusya'nın dili en çok konuşulan diller arasına girmeyi başarmıştır. Bununla birlikte kalabalık bir nüfusa da sahiptir. Birleşmiş Milletler'in altıncı dili olarak da bilinen Rusça dili konuşan ülkeler Amerika, Rusya, Belarus, Kazakistan, Ukrayna oluyor. Bununla birlikte ortalama iki yüz yetmiş yedi milyon insan Rusça dili konuşarak beşinci sırada yerini almış oluyor.
Dördüncü dil İspanyolca. İspanyolca oldukça yaygın bir dildir. Neredeyse Güney Amerika ile Orta Amerika ülkelerinde ana dil olarak kullanılmaktadır. İspanyolca İngilizce ile benzer kelimelere de sahiptir. İspanyolca dili konuşan ülkeler bu nedenle çoktur. üç yüz doksan iki milyonu aşkın insan sayısı İspanyolca konuşarak bu dili dördüncü sıraya taşımayı başarmıştır. Üçüncü dil Hintçe. Genel olarak Hindistan'da konuşulsa da Hindistan'da bulunan insan sayısının yüksek olması ile en çok konuşulan diller arasında yerini alıyor. Üstelik Hintçe dili konuşan Hindistan'da her geçen gün nüfus artıyor. Bu nedenle ilerleyen zamanlarda ilk sıralardan iyi bir yer alabilir. dört yüz doksan yedi milyon insan Hintçe konuşarak üçüncü sırada yerini alıyor. İkinci dil İngilizce. Dünya üzerinde birçok ülkede konuşulan diller arasında İngilizce yer alıyor. Üstelik resmi olarak ilan eden birçok ülke vardır. İngilizce resmi dili olan ülkeler Yeni Zelanda, Kanada, Amerika, Güney Afrika, İngiltere, Hong Kong, Avustralya, Zimbabwe gibi oluyor. Bu nedenle dünya üzerinde beş yüz sekiz milyon insan İngilizce konuşarak ikinci sırada yerini alıyor. Birinci dil Mandarin. Mandarin dünya üzerinde pek fazla konuşulmasa da Çin'de konuşulan ve resmi dil olarak kullanmaları üzerine en çok konuşulan dillerin başında geliyor. Çin bir milyardan fazla nüfusa sahip olduğu için dünyada en çok konuşulan dil Mandarin oluyor. Eğer bu liste arasında önceden duymadığınız diller varsa bizimle paylaşmanızı çok isterim. Umarım sizin için güzel ve yararlı bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.